Merhaba arkadaşlar, Samanyolu Portalı'ndan hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle yepyeni bir video ile birlikteyiz. Yine E T S iki'de Oyuncuyuz Biz haritasındayız arkadaşlar. Neden hep Oyuncuyuz Biz haritasındayız onu da söyleyeyim. Bildiğiniz üzere arkadaşlar ben Truckers M P'den ayın on dokuzuna kadar ban yedim. Ee, ban açılana kadar maalesef arkadaşlar Oyuncuyuz Biz map'te takılmaya devam edeceğiz. Modlu haritalarda daha doğrusu devam edeceğiz. Bugün arkadaşlar yanımızda Ford F MAX var. Biliyorsunuz arkadaşlar bu arabanın yeri bende çok ama çok farklı. Çünkü ben buralara bir oyun ve bir tır sayesinde geldiğimi düşünüyorum. Birincisi Cargo Simulator'dı. İkincisi de Ford F-Max'tı arkadaşlar. Ee, Cargo Simulator'a gel, neyse onu yolda konuşuruz. Yavaştan arkadaşlar aracımıza bakalım. Gördüğünüz gibi bildiğimiz bir Ford, şu an standart bir Ford F-Max ve ben bunu satın aldım arkadaşlar, onu söyleyeyim. Direkt gittim yüz otuz dokuz bin euroya satın aldım arkadaşlar. Hemen e, aracımızın plakası zaten belli, otuz bir I Z dokuz yüz kırk bir. Hemen aracımıza binelim, kontağımızı açalım. İmdam, imdatımız da inikmiş zaten. Hop, R'de kalmış vites. Buraya yanaştırdım da video harici. Hemen yolumuza başlayalım arkadaşlar. Siz de o arada like atıp kanala abone değilseniz abone olarak bize destek çıkabilirsiniz. Her attığınız like benim için çok önemli. Bugün arkadaşlar Muğla'dan çıktık. Ee, Aydın İzmir yapacağız sizlerle beraber. Yani Mu-, Muğla'dan çıktık arkadaşlar, İzmir'e doğru gidiyoruz. Hatırladığınız üzere arkadaşlar, e, en son sizlerle beraber kırk ayak modumuz ile beraber Antalya'dan Muğla'ya bir sefer düzenlemiştik. Bu seferden sonra da kendi aracımız ile birlikte, tırnak içinde söylüyorum bakın, kendi aracımız. Yani şu an bu kullandığımız araç bizim araç. Hatta Cargo Simulator serimizdekine aynısını yaptım. Daha bir tane modifiye etmedim arkadaşlar. Bunu sizlerle beraber modifiye edeceğiz. Biliyorsunuz arkadaşlar yaz geldi ve yarın büyük gün. Yarın arkadaşlar okullarımız artık kapanıyor. Zaten bir zahmet de artık kapansın.
Kapansın ki abi bizim işlerimiz açılsın değil mi yani? Hep okul hep okul olmaz. Biraz da eğlenmek de gerekir. Ee, eski günlerdeki gibi arkadaşlar işten biliyorsunuz ben çalışıyorum. İşten zaman bulduğum sürelerce yayınlar, e, videolar. Belki her gün videolar gelir bilmiyorum. İzlenmeye bağlı. Ee, böyle düşüncelerim var arkadaşlar. Bu arada e, Kargo Simülatör dedim videonun başında. Yolda konuşacağız dedim. Arkadaşlar eski ekibimi özledim ya. Böyle tekno oyuncu ben, e, oyun butonu, Emirhan Bozkaya falan. Abi efsaneydik biz ya zamanında. Gerçi hala efsaneyiz de hepimiz bir saldık arkadaşlar be. Vallahi hepimiz saldık. Bu arada aşağıdan sosyal medyalarımızı takip edebilirsiniz arkadaşlar. Hepsi açıklama kısmında var. Or- oralarda gelerek bize destek çıkabilirsiniz. Hele TikTok'ta bu aralar fenomen olduk ya yanlışlıkla. Kanalda attığım videolardan bir kesinti koyuyorum arkadaşlar TikTok'a. iki bin üç bin izleniyor abi, ben bir sola atayım da kendime. Sağlıyorlar bunlar beni. Yollarımız güzel arkadaşlar. Muğla Aydın arası zaten bayağı güzel yollar. Sabah oldu abi zaten. Kapatmaya gerek yok yani. Şunu heh, tamam. Ben de sola atayım abi kendimi. Ya F-Max'ta şu var arkadaşlar, biraz rampada çekmiyor araç. Bir o sıkıntımız var arkadaşlar. Rampada biraz çekemiyoruz. Yük de ağır tabi. Ee, modu yapımcısı ben simülasyon ee, Simülasyon T V sayfasından indirdim. Olmazsa aşağı linkine koyarım arkadaşlar. Yorumlar kısmına sabitlerim. Sizler de oynarsınız. Ama mod bayağı bir güzel arkadaşlar. Yakında direksiyon seti alacağım inşallah. Bekleyin arkadaşlar, yani efsane şeyler geliyor. Şu banımız da bir açılsa. Bu arada ba-, e, benim banlattığım adam, yani benim banlattığım adam diyorum, beni banlatan adam yorum yazmış, demiş ki nasıl şu dayısı? La pezevenk, ben sana vurdum mu? Ben sana çarptım mı? Herhangi bir finansal zararım var mı? Yok. E niye banlatıyorsun? Maymun. Böyle adamlar harbi sinir oluyorum arkadaşlar ya. Çok sinir bozucular. Hani fazla da e, videonun eski günlerdeki şeyini bozmamaya çalışıyorum. Ya aslında arkadaşlar bir nevi bakarsanız hani diyoruz ya eski günler eski günler, çok da değişen bir şey yok aslında bakarsak. Yani nasıl yok derseniz arkadaşlar, eskiden Kargo Simülatör'de bu içeriği yapıyorduk. Şimdi de bilgisayarda yapıyoruz. Veya Truckers of Avrupa üçte bu içeriği yapıyorduk. Şimdi de bununla yapıyoruz.
Hani o şekilde öyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu arada Muğla'dan ve Aydın'dan beni izleyen yüzde yüz vardır arkadaşlar. Onlara da selam olsun. Aydın az kahrımı çekmedin Aydın. Aynı zamanda arkadaşlar ben sokak sanatçılığı yapıyorum bazen. Onun dışında da zaten mekanlarda sahneye falan çıkıyorum. Saz çalıyoruz. Bakalım abi. İnşallah güzel içeriklerle olacak. Aydın. Ah Aydın ah. Bu arada gerçekte de Aydın böyle arkadaşlar. Bir çarşısı var. Bir Mimar Sinan'ı var. Başka da bir şey yok abi. F-Max be. Maviş maviş abi. Mavi kızım benim. Arkadaşlar zamanında az kullanmadık ya. Beni tanıyanlar zaten bu F-Max'la tanıdı. Şu ana kadar arkadaşlar YouTube'da eski kanalım ve şu anki kanalımla beraber bin altı yüz tane e, kargo simülatörü videom vardır. İnanır mısınız hepsi Ford F-Max'la. Özellikle on dokuz serisi. Hani bunun bir yirmi ikisi vardı, bir de iki bin on dokuzu vardı ya arkadaşlar. Zaten ondan sonra da Kargo Simülatör Scania geldi. O esnalar benim telefonum bozuldu. Ben Tekirdağ'a gittim geldim. Psikolojik sıkıntılar yaşadık ettik derken ne kaldı? Hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Ama şu anda da eski günlerden önce of ne kadar sıcak be. Abi aç şu camı aç. Aç ya abi, çok sıcak hava. Şunu da aç abi. Aç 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 aç. Bu nasıl sıcak lan? Yanıyorum arkadaşlar, ben harbi yanıyorum ya, çok sıcak. Tırın içi biraz hava alsın. Evet, şu an yeni olan o İzmir Aydın yolundan gidiyoruz arkadaşlar. Ve bu yollar da bayağı iyi arkadaşlar ha. Onu da söyleyeyim. Bayağı güzel yani. Emirhan geri YouTube'a dönerse dönmeyi pek düşünmüyor kendileri ama arkadaşlar sanırsam eğer dönmeye karar verirlerse beyefendileri E T S iki oyuncuyuz biz multiplayer'a girmeye çalışacağız. Onu söyleyeyim. Yani efsane olacak arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Öyle böyle içeriklerle gelmiyor var ya, öyle böyle. Aklımda daha neler neler var. Bir de hani bir düzene oturtmak istiyorum arkadaşlar artık. Öyle söyleyeyim. Hani mesela ben artık hani şunu yapmak istiyorum. Mesela her gün saat onda video çekeceğim ya. Abi bunu yapmak istiyorum. Ya bunun sadece izlenmeyle alakası yok arkadaşlar. Yapmamam. Bir düzen uyduramıyorum sadece. Benim psikolojim o. Hani bir düzen uymuyor bir türlü. Bir düzen uydurabilsem yapacağım. Ama düzen uymuyor abi. Benim sinirimi de bozan kısım o zaten.
En son bu arada F-Max kullandığımızda gene kargo simülatördeydik arkadaşlar. İzmir şehir merkezinde gelmiş bulunuyoruz. Bu arada ne çabuk geldik lan. Araba kızaklıyor bu arada. Bak arkadaşlar, kargo simülatörde sadece şu kısım var, yoktu. Hani oradan iki tane yoktu. Bakın bilgisayardaki yani mod olarak zaten bunu gerçek çizerek yapıyorlar. Bu modları filan. Ama bak bu gerçek hayattakinde de var. Bunda çift. Ama kargo simülatördekinde tek tane kötülemek için demiyorum ha, yanlış anlaşılmasın şimdi. İzmir'e geldik. İzmir'den bizi izleyen ne kadar arkadaşımız varsa onlar da buradan selam olsun arkadaşlar. Geldik memleketimize ayak bastık. Akşam da ben bir İzmir'de sahile giderim arkadaşlar. Takılırız İzmir'de. Bakalım ya, güzel şeyler olacak. Limana gidiyorum zaten. Limana bırakacağız. Buradan ben düz devam edeceğim abi. Çünkü limana gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar isterseniz güzel bir like ve yorum gelirse sizler dersiniz ki abi bu tırı modifiye videosunu da yap. Cidden ben bu tırı modifiye edeceğim arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. F-Max'ımızı modifiye edeceğiz. Ama bunun için sizlerin bazı şeyler yapması lazım. Evet be. Scania'ya da saplamazsın be. Lastikler arkadaşlar yanak olacak. Şu ön demirlik ve panjur tamamen arkadaşlar mavi renk olacak. Güneşlikler değişecek. Yan ayna boyası boyalı olacak. Şuraya Nikolaj belki bir F-Max yazısı. Arkaya şu çamurlukları belki arkadaşlar renkliyle değiştiririm. Bir de dorse çözersek güzel olur tabi. Yani F-Max'ı seri haline getireyim arkadaşlar. Yorumlara yazın.
Bir de şu banımız açılır açılmaz ayın on dokuzu gelsin, zaten kaç gün kalmış ki arkadaşlar. Bugün ayın on beşi. altı, yedi, sekiz, dokuz, dört günümüz kalmış banımızın açılmasına. O da kolay gelir, merak etmeyin. Rampada durduk ya, nasıl çektim abi. İzmir'de güzel aslında ya. Yaşan ama ben yaşayamam şahsen. Çünkü çok büyük. Dolmuşlarımız fren gidiyor abi. Renault sen beni geçemezsin bu, bu araba bendeyken. Ben geçti. Geçti. Kalkışta unutmuş. Neyse. Arkadaşlar yavaştan limana doğru da geldik. Birazdan videomuzun sonuna geleceğiz. Dediğim gibi arkadaşlar istediğiniz video türü, istediğiniz hani ne var ne yok hepsini söyleyin. Ben de arkadaşlar sizlere çekeyim. Ben arkadaşlar şuraya çekeceğim aracımı ve videomu bitireceğim. Buraya inebiliyoruz mu abi? Yok, inemiyoruz. İskeleymiş lan orası. Şöyle arkadaşlar duracağım burada. Bir de arabaya su atmayak da bir yerci. Evet, şuraya gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi bizden bu kadar. Like atıp kanala dediğim gibi abone olarak bize destek çıkabilirsiniz. Sürdüğünüz bir F-Max olsa bile hayallerinizi sürmeye devam edin. Yeni videolarda, yeni içeriklerde görüşmek dileğiyle. Bay bay. Esenlerle kalın.